Ejder kanaldan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ecem var. Ecem, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Hadi şimdi yavaştan harita seçmeye alıyorum herkesi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu arada gördüğünüz gibi gökkuşağı geçiyor yukarıdan.
Nasıl?
Evet, bakın.
Aa, gerçekten geçiyormuş.
Arkadaşlar şimdi devam edelim. Güzelce bekleyelim burada. İzleyelim şimdi. Şerifimiz burada güzelce.
Gözleri şurada iki tane mavi kırmızılı bir gözü var.
Evet, bitmiş oyun arkadaşlar. Oyunumuz bitti. Şu anda ben Ecem'le bekliyorum burada.
Evet, ben şuradayım, dur. Ben neredeyim, dur.
Arkadaşlar yanımdaki kişi Ecem. Ben bir reset atacağım arkadaşlar. Çünkü hareket ettiremedim.
Ben de.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Harita seçmeye. Ortadakini seçiyorum arkadaşlar.
Ben de geliyorum, dur.
Ortadakini seviyorum ben.
Ben de oradakini seçiyorum.
Şu da güzel aslında ama şu yandaki.
Evet. Biz bunu seçiyoruz daha çok sevdiğimiz için.
Evet, dışarı çıkıyoruz hep çünkü.
Evet. Yokuşağı şuradan böyle <coughs> yukarı gidip bakabilirsiniz şuraya da gidip yani.
Evet arkadaşlar. Maviyim.
Yeşilim. Beliatını öldüremezsin.
Evet arkadaşlar, hemen dışarı çıkıyoruz.
Bu arada yeşil olanları maviler öldüremez, kırmızılar öldürür.
Ha, öldürürse yeşil mavi oyunu şey ölüyor. Ölüyor Şerif. Öldürdü.
Seni ha?
Şeyimi al benim.
Ne mi?
Öldüm ben.
Başka adamlar
Silahımı o taraftaydı ben.
al. O zaman sen o yetmelisin.
Ay. Şuradan gittim. Bir dakika, burada biri var. Gittim. Ecem bekle. O nerede? Ecem orada mı? O katildi. Turuncu saçlı kız. Dur bakayım. Nerede? Tamam bekle. Vur vur. Nasıl?
Olsun olsun.
Ben anlamadım ki yani.
Hadi gel izliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ikimiz de gördük. İkimiz de öldük şu anda. Ecem'in yanına geçtim. Evet, burada bir arkadaş bir şeyler yapıyor.
Ben senin fotoğrafını görüyorum. Ben onu izliyorum.
Şimdi bakıyoruz. Burada bir tavşan almış.
Evet, tavşan almış.
O biri değişik bir yerde şu anda. Çok.
Evet, orayı ben biliyorum.
O adam ölmüş zaten bu.
Ne?
Arkadaş ölmüş ama yaşıyor. Ölü yaşayan resmen arkadaş.
Oo. Ya
Şerif bu arada almış. Şerif yani kahraman olacak.
bu arada kırmızı şey alabiliyormuş bombayı.
Şu anda katil görünüyor. Katile vuracak galiba.
Şerif'i izliyorum. Vallahi Şerif katili gördü. Katil şu anda Şerif'e doğru ilerliyor.
Geç çocuğu.
Belli. Evet. Katil geliyor şu anda. Şerif.
Dışarı çıktı. Orada.
Şerif nerede? Ha, Şerif burada. Şerif şu anda hazırlanıyor vurmak için.
Şey. Bu adam ölmüş ki. Bir dakika.
Şerif şu anda katile nişan almış. Bekliyor. Evet, şu anda Şerif vurmaya çalışıyor ama vurmuyor. Ah, vurdu. Kahraman oldu. Ben öldüm, kahraman oldu be. Kötü oldu bu.
Ayağım duruyor.
Şu an evet, çünkü Ecem hadi harita seçme. Kahraman oldu be. Aferin çocuğum. Ben öldüm ama sen ölmedin.
Bak bara bara bara.
Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. İlk turun günahı olmaz diyoruz. Devam ediyoruz.
Ay onları seçelim.
Ecem sondaki çok güzel. Bunu çok seviyorum.
Yok bu çok güzel. İki.
Otel. Ecem otel çok güzel lütfen. Beni seviyorsan. Abini seviyorsan.
Ama sonra o çıkarsa ona geçeceğiz.
Söz, söz, söz. Ben de seni öpeyim.
Abi. <laughs>
Aa, bu ne, böcek adam mı? Aa, böcek.
Biz de küçük şey yapıyorlar. Abi diyor.
Aa, böcek kanal.
<laughs> Böcek
Ama o benzemiyor böceğe. Nesin?
Yeşil.
Oo, o ikimiz de. Ecem o zaman neredesin? Aa Ecem.
Aa.
Gel beni takip et.
Niye?
Aşağı atla. Takip et beni. Şuradan gel. Gel buradan. Buradan gel. Gel.
Aa.
Ecem o mu?
Evet oradaki.
Noob çocuk.
Kaç.
Gördüm. Kaçıyorum. Şu anda kaçıyorum Ecem. O çocuk Enes olabilir mi o? Enes'e benziyor.
Seni izliyorum.
Geliyor mu?
Bakayım. Evet arkadaşlar.
Hayır. Ya oradan çıkabilseydim ölmezdim be.
İzleyelim gel bir. Ya ben mi izlemeyeceğim abi.
Ana arkadaşlar ne oldu bana? Şimdi zıplama otomatik oldu. Arkadaşlar şöyle reset atalım diyecektim. Düzeldi. Ecem kankalık burada şu anda duruyor.
Şeye çıkalım mı gel. Buraya hiç kimse çıkamaz derlermiş. Gel şimdi. Oraya basıyorsun. Şimdi böyle.
<laughs> Ecem.
Tamam mı?
Sen gelene kadar.
Ya izlemeyeceğim çocuğum.
Aa, bunun içine giriyor.
Burada buraya atlıyorsun.
Çok zordu ya.
Yok böyle değil de dur. Şurada bir yerde.
Hop.
Buraya.
Ecem yanıma gel.
Niye?
Sen neredesin?
Buradayım.
Gel buraya.
Tamam.
Dur geç şuraya. Tamam benim olduğum yere gel.
<laughs> Dur be. Böyle duvara yapış.
Yapışamıyorum.
Heh tamam, zıpla. Zıpla zıpla. Ha, olmuyor ya.
Sen bir duvara geç.
Ne?
Duvara geç be.
Geçtim.
Oraya yapışmış gibi yap. Zıplamasan.
Ha tamam, zıplamayayım ben.
Zıplamadan yapacağım. Ben kendim zıplayacağım. Ya
Geçsene kafama.
olmuyor bak.
Evet olmuyor. O zaman devam edelim yavaş.
Ay bak şimdi burada gökkuşağı görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ecem'in saçma şeylerini izlemeye devam edin. Hop.
Bakın arkadaşlar, buraya giremezsiniz.
Benim olduğum yere gelin arkadaşlar. Burası çok eğlenceli.
Evet. Buraya girebiliyorsunuz.
<laughs> O Ecem hangi ara geldin? Hadi ebelemece Ecem ebesin.
Buradan ben buraya çıkabilirim ben.
Ecem ebesin.
Evilemez ki.
Hayır sen ebesin.
Hayır sensin evet.
Tamam ben ebeyim. Ebe.
<laughs> Ya görmedim.
Ne yapayım ebesin.
Kafamın üstüne birileri geliyor.
<laughs> Sen ebesin.
Kafamın üstüne birileri atlıyor şurada. Evet.
Hayır ebeleyemedin, dokunamadın.
Dokundum.
İyi tamam sen ebesin. <laughs> Ebeledim.
Ne? Evet, evet.
Ay, ebeleyemedin.
Evet dedim.
Ecem uçarak ebeleyemezsin beni.
Uçmadım, zıpladım.
Ay. İyi madem öyle ebe.
Evet, evet.
Sen ebesin.
<laughs> Evesin.
Ebe.
<laughs> Geliyorum.
Gel buraya.
Ben harita seçmeye gidiyorum.
Ecem hadi.
8 kişi kalmış.
Ne oldu, korktun mu?
Yo.
<laughs> Kaçıyorum.
Ben haritayı bekleyeceğim.
Ecem hadi.
Aa, bir harita oraya girdi. Ha, bitti.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Bulamazsın beni.
Oynamıyorum ben. Oynamıyorum.
Ecem beni bulamazsın. Hadi bulursan sana Robux vereceğim daha fazla.
He he.
Evet. Hadi bul beni. Bakayım şurada. Aa adam var burada.
Şuraya.
O kim? Kim? Biri var.
Ne kuşağı? Bakın şimdi.
Ecem burada biri var.
Ne kuşağı nerede?
<laughs> Kuş abi diyor. Aa Ecem biz burada dans edeceğiz. Bir sürü adam var burada.
Orası ne?
<laughs>
Ben oyunu almadı.
Ben oyunda değilim ki.
Nasıl?
Harita seçme yeri orası. Ne? Doğru söyle.
Mavi.
Ecem benim olduğum yere gelebilirsen çok iyi olacak. Hop tamam mı? Bak ne yapıyorum.
Biliyorum.
Beni takip edebilirsen çok iyi.
Burada.
Arkadaşlar şimdi biz burada bekliyoruz. Gelen yok.
Ay buldum onu. Buldum. Abi yapar mısın şunu? Şu taraftan gitti.
Kim katil?
Oh, gördün mü?
O mu? Kim?
Oradaki.
Şu mu?
Hı hı.
Tak ona o zaman.
Yapar.
O mu? Ha o değilmiş. Ecem boşuna. Ben niye öldüm? Beni de mi öldürdünüz?
Hı hı. Olmuştum.
Ecem ebesin.
Yok. Ben oynamıyorum dedim ya.
Ecem.
Ama burada şelak mısın abi?
Hadi saklambaç oynayalım. Önce ben saklanıyorum, tamam mı? Tamam önce sen saklan hadi üzülme.
Ay oyna girdik.
Oyuncu giriyoruz. Yok kazandı biri herhalde.
Ha o doğru. Tamam.
Ecem sen mi şeriftin?
Hayır.
Evet sen şerifmişsin.
Evet. <laughs> Abi çıksana.
E ben? Aa ben şerifmişim be.
O benim.
Ecem.
Abi sen nereye girdin?
Söylemem.
Ha orayı ben biliyorum. Ha orada.
Aa!
<laughs> Kolum.
Vay.
Nasıl girdin? O neydi?
Yan yan. Yan yan gireceksin. O Ecem burada. Ecem orada değil.
Ya ama bak. Beni bir kere girdirtir misin?
Nereye?
Kırmızı.
Söyleme. Sen misin gerçekten?
Evet.
O zaman hemen senden kaçacağım. Senden kaçsam yeter zaten. Katil sensin. Ecem. Lütfen beni yeme. İstersen yiyebilirsin ama.
Tamam.
Ben dışarı çıkıyorum.
Dışarıdayım ben.
Nasıl be?
Arabanın dışarındayım.
Ha ben dışarıda değilmişim, tamam.
Bu ne?
Dur dur dışarı geleceğim. Ecem dışarı geleceğim de gelmeye çalışıyorum şu an. Ecem bulacağım. O Ecem herkes anladı. Şerif görürse seni.
Kestim birisini.
Sen neredesin? Bir dakika Ecem neredesin? Oo. Ben bulamadım bir türlü. Ecem Şerif öldürecek, kaç.
İki tane kişi öldürdü.
Ecem nerede?
Dışarıdayım.
Dışarısı nerede? Onu bile bilmiyorum. Hayır gelme. Bunu yapma bana. Hayır, hayır, hayır.
Ne yapıyorum?
Ecem neden öldürüyor beni? Ama ne yapalım, öldük artık. Öldükse öldük, ne yapalım. Ben de Ecem'i isteyeyim. Aa Ecem, şu böcek gibi olan var ya, sarı böcek.
Hı?
O şerif seni öldürmeye çalışıyor. Ha, Ecem ne yapıyor? Ecem öyle katil bıçakla dolaşırsan herkes anlar seni. Ecem şu anda kanalizasyonda bu arada böcek olan.
Tamam.
O seni vurmaya çalışıyor.
O Ecem. Bu arada bir kişi kaldı Ecem. İki kişi kaldı oyunda. Seni saymıyorum.
İki kişi.
Evet, seni saymıyorum.
Neredeler?
Kanalizasyon. Biri de burada. Biri burada, diğeri de kanalizasyon. Beni neden öldürüyor?
Yanlışlıkla öldürdüm.
Ecem tamam, ben de seni öldürüyorum yani. Hakkım var tabi. Ecem bir dışarı çıkıyor. O öldürdü işte. Bak gördün mü?
Söylemedin. Küçük demedin.
Söyledim. Küçük dedi. Böcek dedim işte sana.
Böcek kankalar.
Ah! Bir dakika, az önce iki arkadaşlar diyordu. Enes mi geldi yoksa?
Evet.
Yo. Ecem oylamaya.
Ben sevmediniz mi? Bu olmaz.
Benim az önceki
Bu.
Tamam, mansiyon olsun.
O daha kötü, biz iki seçelim.
Biz kaybettik Ecem. Şunlar kazandı.
Ben nasıl çıkacağımızı anladım. Hı. Sen bilmiyorsun nasıl çıkacağımızı, uçtum.
Ecem.
Hı. Yeşil.
Mavi.
Mavi.
Evet.
O. Tamam, bana yapamazsın tabii.
Ecem katili bul bana.
Tamam, öleyim mi?
Bilmem, ölürsen söyle ama.
Tamam.
Kim katil? Kim katil? Ecem kimdi?
Ay.
Kim?
Ay göremedim.
Turuncu saçlı mı?
Hayır, ben sana göster. Aa! Hayır.
Kim?
Beyaz saçlı papatya var üstünde böyle.
Tamam. Yukarıda mı o?
Yukarıda bir yerde değil, aşağıda.
Aşağıda. Dur, gördüm onu. Ay!
O değil.
Oydu.
Evet oydu.
Düştüm ya. Ecem zaten iki tane.
Aa, adam seni kendi almış onu.
Evet, onunla bu kaldı zaten. Muhtemelen katil kazanacak.
Oo, geldi adam.
Bunların ikisi var ama.
Hı hı.
Aa, bu da var. Ecem burada çok kişi yaşadı be.
Hı.
Katil burada. Kimde bu şey?
Aa, bir tane adam.
Çalının içine girmiş.
Yok.
Katili izliyorum ben.
Ben de katil izliyorum.
Biri çalının içinde.
Evet, çalının içinde birisi. Ben de çalıyı izleyeceğim.
Ben katili izleyeceğim.
Ama görünüyor.
Kim şerif kim?
61K.
Şu anda silah kimde?
Oo! Su! Abi o duvara bakarak diğer yana bakabiliyorsun.
Kim Ecem kimde o silah? Bunu nasıl görmüyor ya?
Ay be. Allah.
Arkadaşlar ben katil olmak istiyorum.
Çimenlerden bir şey görmüyorum ben.
Arkadaşlar benim izlediğim bir YouTuber vardı. Onda diyorlardı ki biz video bittikten sonra katil oluyorlarmış. Belki video bitince ben de katil olabilirim. Ya bu var bir de bu var. Arkadaş sıkıldım ya.
Kalmış bak. Yok. Tanımlar var abi.
İki kişiler evet.
İki kişi değil.
Aa bu kim?
Benim. O benim.
Bak ben yere düştüm.
Hayır o benim.
O benim.
Hayır benim.
Unuttum ben şurada düştüm ya.
Hı?
Sen neredesin hakikaten?
Bilmem.
Sen nerede öldün?
Tanımıyorum.
Hatırlamıyorum.
Oturuyor çocuk. Ama nasıl oturuyorlar?
Şerif'in şeyi orada ya. Yok orada değilmiş. Ha Şerif bendim lan.
Şerif.
Ve öldü. Ben Şerif'tim. Ya bu kazandı, ben kaybettim ya. Keremiko kaybetti.
Görmüyor. Şöyle yapıyoruz bak. İyi. Öyle yapıyoruz.
Öldürdü beni Ecem.
Gördük.
Ya katil olmak güzel ya. Bak mavi olunca söyle, yeşil olunca söyle. Bir de katil olunca söyleme.
Bu.
Bu ya da şu.
Bu.
İkisine de oy verdim.
Tamam. İkisini de mi oynayalım?
<coughs> Şuna da vereyim hadi.
Hop.
Dur bu.
Hepsine oy verdim ben.
Ben de. Ecem saçın ne böyle? Aynı Birol'unki gibi.
Birol mu?
Evet. Birol.
Birol kim?
Şey var ya.
Ne?
Süper bir takım.
Birol. Birol.
Ne renksin?
Yeşil.
Doğru söyle.
Doğru.
Ben de yeşil.
Oy. Doğru söyle bak.
Doğru. Ecem ben asansöre gidiyorum.
Ben de.
Asansörün orada saklanalım biz.
Ama saklanamazsın.
Neden? Asansöre geldim.
Ay!
Kim?
Dur.
Gördün mü kimin katil olduğunu?
Evet, kim katil olduğunu gördüm.
Kim öldürdü? Beyaz mı bu?
Hayır bu değil.
Kim?
Bu değil. Bu. Yok. Evet bu.
Beyaz olan. Tamam şu anda bana gelmedi. İnşallah bana demez. Ecem.
Bu şu an orada değil, merak etme.
Tamam bu kare şey siyah üstlü.
Hı hı.
Kare tamam. Tamam beni bulamaz bence.
Abi düşmemi gördüm ben.
Tek ben mi kaldım oyunda bunlarla?
Görmüyorum. Evet.
O var bir de bak bakayım.
Dur bakayım. O sen?
Başka?
Aa senle o kalmış.
Hayır. Çok zor.
Ah orada bir tane adam var.
Katil.
Hı.
Adam artık öğren yani. Hep biz buraya saklanıyoruz. İlk bizi öldür. <laughs> Değil mi? Ya neden hep?
Tamam git git.
Ya bu şerifmiş. Ecem bir şey diyeyim mi? Ben katil olmak istiyorum.
Ben de.
Sen oldun ya.
Ama ben bir daha olmak istiyorum.
Ecem ortadakini seç. Deney yaparız. Senin koca kafa yaparım sana. Gerçekten ilk önce sana deney yapacağım. Söz.
Tamam.
Muah, muah. Poponu da öpeyim.
Öpemedim.
Tamam öpeyim. Şöyle. Heh, tamam. Hadi.
Poponu öptüm.
Ejder Kanal Kulesi.
Ya ben istemek istiyorum.
Olmaz.
<laughs> Abi gitme.
Hadi gidelim. Tamam. Ecem deney yapalım.
Yeşil. Neredesin?
Ortada mavi bir yer var ya.
Ha.
Oraya gel.
Aa.
Ecem deney yapalım hadi.
Neredesin?
Ya buradayım. Biri girsin. Kedi şapkalı çocuk katil.
Tamam. Sen öldün mü direkt?
Evet. İlk beni öldürdü. Arkadaşlar bugünün son turu olsun bu. Ecem de ölünce bu turu bitince yani. Kapatalım. Hatta biz bırakalım şimdi. Ecem de az sonra ölür zaten.
Yok.
Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı, like atmayıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ve lütfen yani iyi bayramlar diyorum size. Rahat rahat izleyin bizi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.